Datasoft Bulut Muhasebe, Belgeden fiş oluşturma. Entegrasyon menüsünden Dosyadan fiş oluşturmayı açıyoruz. Oluşturulacak dosyayı seçiyoruz. Biz örneğimizde farklı bir programdan alınmış satış faturası kullandık. İlk olarak şablon ekle diyerek ilgili dosya için tanımlarımızı oluşturup kaydedeceğiz. Satış faturaları olduğu için belge tipi fatura satış seçilir. Belgeyi buluta çekerken fiş oluşturabilmek için belge bilgileri bölümüne karşılık gelen Excel sütunları yazılır. Örneğin belge tarihine karşılık gelen veri, Excel dosyasında C ikide yer alan fatura tarihidir. Belge No ise B ikide yer alıyor. Listede yer alan farklı matrah ve işlem türleri için hesapların ve karşılık gelen kolonlarının tanımlanması gerekmektedir. Vergiler, matrah hesabına bağlı vergi hesapları kullanılarak otomatik hesaplanır. Tanım işlemleri tamamlandıktan sonra dosya seç kısmından ilgili dosyayı seçerek buluta yüklüyoruz. Excel dosyasını çağırdığımızda tüm tanımlar geçerli olduğu için satırların tümü yeşildir. Eksik carilerin tanımlanması için cari muhasebe hesabı tanımlama işlemine geçiyoruz. Satış faturaları tanımladığımız için yüz yirmi alıcılar seçiyor ve carileri getir butonu ile carileri çağırıyoruz. Yeşil olan satırlar kayıtlı cariler, kırmızı satırlar ise kayıtlı olmayan carilerdir.
Tanımlı olmayan cari hesaplarını açmak için hesap tanımı ayarları yapılır ve hesap oluştur butonu ile kırmızı olan cariler için yeni cari hesapları oluşturulur. Yeşil renkli satırlar onayla butonu ile kayıtlı cariler ile eşleştirilir. Son olarak fişler oluşturulur.